Merhabalar. Nasılsınız? Bugün de birlikteyiz. Bugün de yine kitabımız Kalbin Temizse Hikayen Mutlu Biter ve 3. bölümümüzden devam ediyoruz. Ben kusurlu bir insanım, kusursuz bir Rab tarafından sevilen. İyiyi ara, doğruyu ara <clears throat> ama kusur arama demiş Mevlana. Çünkü bizim kusur zannettiklerimiz çoğu zaman bize verilen lütuftur aslında. Kusur sandığın şeyin eksiklikten ziyade özgürlük olduğunu söylesem ne düşünürdün? Seni sen yapan şeyin, seni diğer insanlardan ayıran tarafının gözüne kusur gibi gelen özelliklerin olduğunu hatırlatsam mesela. Kusur imzandır desem, senin orijinalindir desem, sanırım kendinden sevmediğin her şeyle barışırsın. Kendine ne yaptığın haksızlığa kızar, sana bu özgürlüğü deneyimleten kaderine şükredersin. Bence geç kalmış sayılmazsın. Kusurların için şükret Yaradan'a. Derdimi seviyorum, biliyorum ki derdi veren de beni seviyor demiş Mevlana. Kusursuzluk insanoğluna verilebilecek en büyük cezadır oysa. Çünkü gelişmenin, büyümenin önündeki en büyük engeldir. Potansiyelinin açığa çıkmasına izin vermeyen köreltici ve baskılayıcı bir güçtür. Kusur ya da eksiklik gibi görünen her şey içindeki cevherin açığa çıkması için sunulan çok değerli bir fırsattır oysa. Çocukluğumuzun çizgi filmlerini yapan Walt Disney'in bir kusuru vardı biliyor musun? O kusur onu Walt Disney'i çizim dünyasına kazandırdı. Okuma ve öğrenme güçlüğü çekiyordu. Yoksul bir ailenin çocuğuydu. Hiçbir işin üstesinden gelemeyeceğini düşünüyordu. Çünkü çok beceriksizdi. Kusur gibi görünen bu eksikliği onu kalem ve kağıtla tanıştırdı. Gecenin mum ışığında kendi yoksul evinin mahzeninde çizimler yapmaya başladı. Mahzende her gece karşılaştığı fareye çizmeye karar verdi sonunda. Ve Mickey Mouse ortaya çıktı. Gerisini zaten biliyorsun. Muhteşem bir potansiyel, takdire şayan bir başarı hikayesi. Emin ol kusursuz bir Walt Disney böylesine ibretlik bir hikayeden çıkmazdı. Ancak kusurlu bir çocuğun iyi bir hikayesi olabilirdi. İzin ver sana bir hikaye anlatayım. Hikayeyi de yarın dinleyelim, ne dersiniz? Hadi bakalım. Arkası yarın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.